Sayın Hocam, tabii akademisyen bir rektör olarak da bu programdasınız. Bilimsel diplomasinin önemi de bambaşka bir durum. Ve buna ilişkin de tabii çalışmalar yapılırken 50 ülkeden 150 alimle birlikte burada olmak. Yine Sayın Hocamız da ifade ettiler. Geçtiğimiz günlerde Katil İsrail Devleti'nin Başbakanı da Netanyahu da o ifadeleri kullandı, Büyük İsrail ifadesini. Bir yayılmacılıktan bahsediyorlar ki bunu da yapıyorlar, görüyoruz. Sadece Filistin'de, Gazze'de değil, bölgede her noktayı bir ateş altında tutmaya çalışıyorlar. Ve bunun önüne geçmek için önemli programlar ve önemli diplomatik hamleler oluyor. Bu anlamda bugün burada sizlere neler düşüyor, nasıl bir çalışma yapılıyor, siz nasıl yorumluyorsunuz bugünü, bu konferansı?
Evet, Hamza Bey, teşekkür ediyorum ben de. TVNET'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu süreç başladığından beri aslında uluslararası medyanın bütün o manipülatif tavrına karşın TVNET'in hakkın, hakikatin ve mazlumun yanında durma gibi bir eğilimi oldu. Bu açıdan özellikle teşekkür ediyorum. Meselenin çok farklı boyutları var. 7 Ekim'den itibaren dünya artık yeni bir milat yaşadı diyebiliriz. Hemen her alanda ve birçok farklı noktayı dikkate alarak yaşanan bu miladın belki de en önemli noktalarından biri de aslında dünya düşünsel anlamda da, bilimsel anlamda da, akademik anlamda da bir milat yaşadı. Çünkü bütün dünya şunu fark etti. Aslında Siyonizm salt bir teritoryal işgal hareketi değil. Zihinleri de işgal eden bir harekete dönüşmüş ve dünyada zihinleri baskılayan bir yapı ortaya çıkmış. Aslında belki de Aksa Tufanı'nın afişe ettiği en önemli özelliklerden biri de bu oldu. Çünkü biz şunu gördük. Bütün bir dünyada, üniversitelerde akademisyenler, öğrenciler, düşünür insanları, bilim insanları, sanatçılar Siyonizme karşı tepkilerini ortaya koydukları andan itibaren inanılmaz büyük bir baskıyla karşılaştılar. ABD gibi aslında akademinin, üniversitelerin ve modern bilimin merkezi sayılan bir ülkede üniversite öğrencilerine sadece fiziksel şiddet uygulanmadı. Psikolojik ve sembolik şiddet de uygulandı. Veya şiddetin her türü uygulandı. Akademisyenlere yönelik, bilim insanlarına yönelik veya bizim bugün kullandığımız kavram karşılığında söyleyeyim, kendi geleneğimizden ilham alarak söyleyelim, ulemaya karşı inanılmaz bir baskı ve hegemonik bir tavır sergilendi. Bu tavrın vardığı şiddet aslında hiçbirimizin aslında ABD, Avrupa, Batı, akademi, bilim insanları, üniversite öğrencileri çerçevesinde düşündüğümüzde aklımıza gelmeyecek bir baskıydı. Buna karşılık sadece İslam dünyasında değil, dünyanın hemen her yerinde vicdanı olan bütün düşünür insanları, bütün bilim insanları Siyonizme karşı tepkilerini ortaya koyabilecek bir cesareti geliştirdiler.
İslam dünyası tabii bu çok ayrı bir anlam ifade etti. Bizim geleneğimizde ilmin izzeti diye bir kavram vardır. Bu kavram bugün aslında bizim bu toplantıyla diriltmeye çalıştığımız kavramdır. İlmi, bilimi, hakkın, hakikatin savunucusu, mazlumun, ezilenlerin savunucusu olarak değerlendirmek noktasında bir izzetten bahsedilir geleneğimizde. Bugün bütün bir dünyada aslında bunu ayağa kaldırabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Veya şöyle söyleyeyim, biz son 2 yıldır bunu kendi dünyamızda, akademi dünyasında epistemik Aksa tufanı olarak değerlendiriyoruz. Biz 7 Ekim 2023'te Hamas'ın Siyonizme karşı geliştirdiği eylemin bilimsel, düşünsel, zihinsel şeklini geliştiriyoruz burada. Bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz Birleşik ABD'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde halen de devam eden üniversiteleri, öğrencileri, akademisyenleri baskı altına almaya yönelik çok ciddi girişimler var. Üniversitelerin ödenekleri kesiliyor, rektörler istifaya zorlanıyor, öğrencilerin üniversitelere alınmaları engelleniyor. Ben geçen yıl Kolombiya Üniversitesi'ni ziyaret etme girişiminde bulundum. Kapıda inanılmaz devasa bir bariyer kurmuşlar ve gelen her öğrencinin neredeyse parmak izini alıp soru GBT'lerine falan bakıp öyle içeri alacak bir sistem geliştirmişler. Tek sebep aslında insanların Siyonizm karşıtı bir düşünce geliştirmelerinin önüne geçmek. Dolayısıyla bu noktada şunu çok net söylemek mümkün. Siyonizm kendi varlığını, bugün uyguladığı soykırımı sadece bombalarla yapmıyor, sadece askeri bir stratejiyle yürütmüyor veya politik bir stratejiyle yürütmüyor. Kendini meşrulaştıracak, haklı gösterecek bir zihinsel dünya da inşa ediyor, bir bilim dünyası da inşa ediyor ve maalesef dünya üniversitelerinde bu konuda önemli bir başarı da sağlamış durumda. Bilim insanlarını, düşün insanlarını baskılayabilecek, onların hakkı hakikati söylemesini engelleyebilecek bir baskı düzeni de hegemonik bir düzende kurmuş durumda. Çok basit örnekler verebiliriz. Habermas gibi, Zizek gibi bütün bir dünyanın aslında felsefi yaklaşımları ve akademik duruşları noktasında takdir ettiği isimler Siyonizmin bu barbarlığı karşısında seslerini çıkarmaktan büyük bir imtina ile kaçındılar. Aslında bütün bu örnekler bilim dünyasının nasıl büyük bir hegemonik baskı altında olduğunu da gösterdi.
Evet.
Bunun yanında bilim dünyası soykırımı rasyonelleştirebilecek, ahlaki açıdan meşrulaştırabilecek gerekçeler öne sürmeye yönelik bir araca dönüştürüldü. Daha kötüsünü söyleyeyim. Bu çok daha kötüsü bence. Düşünün, bilim insanları, düşün insanları veya teknoloji insanları, üniversiteler İsrail'in Gazze'deki soykırımını yapay zekayla, algoritma hesaplarıyla destekleyebilecek yeni teknolojiler üretme yarışına girdiler. Sadece şu örnek bile aslında akademinin, bilimin, bilim insanlarının, üniversitelerin acınası durumunu gözler önüne seriyor.
İsrail'in Gazze'nin hangi noktasında, hangi saatte daha çok çocuk öldürebileceğini hesaplayan yapay zeka ve algoritmalarla bombalama hesapları yapıldı. Ve bunu bilim insanlarına yaptırdılar, üniversitelere yaptırdılar. Aslında bütün bunlar şunu gösteriyor ki geldiğimiz noktada bütün bir dünyada zihinsel, bilimsel, düşünsel bir Aksa tufanına, bir devrime ihtiyaç var. Biz bugün burada bunu konuşuyoruz. Üniversitelerin bunu konuşması gerektiğini düşünüyoruz. Zihinsel anlamda Siyonizmi nasıl alt edip anti-Siyonist bir bilimi, anti-Siyonist bir akademiyi nasıl inşa edeceğimizi ve bunun üzerinden aslında soykırımı nasıl durduracağımızı, <coughs> dünyayı anti-Siyonist bir noktaya ve merhamet noktasına nasıl çekeceğimizi konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu noktada bence çok önemli gelişmeler de yaşanıyor. Şu anda Gazze'nin içinde bulunduğu bütün zorluklar aslında soykırımın en son safhaya, had safhaya varması, insanlık tarihinin görmediği bir safhaya varmış olması bizim umut verici bazı gelişmeleri görmemizi de engelliyor. Aslında hepimizin önceliği şu anda Gazze'de bu soykırımı durdurmak, kıtlığı, açlığı durdurmak.
Evet.
Bütün enerjimizi buna yönlendirdiğimiz bir ortam içerisinde dünyanın gidişatındaki belli noktaları da kaçırıyoruz gibime geliyor. Eğer isterseniz o noktaları da ben konuşmamın ikinci kısmında, evet, ona değineyim.
Diğer dilimde de o noktalara girelim Sayın Hocam. Teşekkür ediyorum.